Merhaba arkadaşlar. Bugün Kendim Öğreniyorum serisinin origami dersinin ilk videosunu çekiyoruz. YouTube'da origami yapımını biz kendimiz izleyerek aynı şekilde nasıl yapılıyorsa sizler de yapacağız. Bu da olmadı. Bir dakika. Merhaba arkadaşlar. Bugün Kendim Öğreniyorum serisinin origami dersinin ilk bölümünü çekiyoruz. Bugün size kağıttan gemi yapmayı öğreteceğim. YouTube'da daha önceden ben izlemiş olduğum nasıl yapılır, nasıl yapılmaz, yani püf noktaları nelerdir, bunları size göstereceğim. Kolaydan zora bir eğitim seti gibi düşünün bunu. Hadi bakalım başlayalım. İhtiyacımız olanlar bir tane A4 kağıdı, <laughs> önceden izlemiş olduğum yapım videosu ve siz. Şimdi ilk önce A4 kağıdını katlıyoruz. Birbirlerine eşit üst üste gelecek şekilde. Gerekirse elinizde tutun ilk başlarda yapım için. İkiye katladıktan sonra arkadaşlar bunu yan çevirip bir daha katlıyoruz. Burada üst üste gelmesine dikkat edin. Çünkü bu önemli. Origami hani farklı şekillerde yapabilirsiniz. Bunun püf noktası burası. Şimdi ortadan dik üçgen yapacağız şu şekilde. Bu kısmın tam üstüne gelmesine dikkat edin. Katlıyoruz şimdi. Aslında bu hepimizin yaptığı, ilkokullarda genelde yaptığı basit bir şeydir. Ama insan yapmaya yapmaya köreliyor biliyorsunuz ki. Şimdi bunu katladıktan sonra şu alt tabanını üste doğru katlıyoruz. Bunu ters çeviriyoruz. Kenarlarından içe doğru büküyoruz. Yani içe doğru bir tane üçgen yapıyoruz, öyle diyeyim. Sonra şu alt kısmı aynı şekilde katlıyoruz. Sonra büyük bir üçgen elde etmiş oluyoruz. Elde etmiş olduğumuz bunu ortadan yan pozisyonla ayırıyoruz şu şekilde. Kenarlarını sıkıyoruz veya düzleştiriyoruz. Nasıl demek isterseniz. Bu şekle geldiğiniz zaman, bir dakika. Bu şekle geldiğiniz zaman arkadaşlar bundan bir tane daha üçgen yapacağız şimdi.
Üst üste gelecek şekilde yine dikkat ediyoruz. Ters çevirip aynı tarafa bir daha yapıyoruz. İlk yaptığımız için birazcık zorlanıyorum, ne yalan söyleyeyim. Eskiden olsa çat çat yapardık herhalde. Bu şekilde üçgen elde ettiğimize göre, bu şekilde üçgen elde ettiğiniz zaman ortadan şöyle katlıyorsunuz. Şu uç taraflarından çekiyorsunuz. Çektiğiniz bakın bu şekilde oldu. Değil mi? Yamuk oldu. Çünkü bunu düzelteceğiz. Kağıt tam şeklini almadı. Kenarlarından yine bastırıyoruz. Ortadan birazcık açıyoruz. Ve bitti. Aslında çok basit. İster bunu bu şekilde normal A4 kağıdıyla yapın veya renkli A4 kağıtlarıyla da yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben böyle görmeniz için basitten yaptım hemen. Umarım beğenirsiniz. Hoşça kalın. Bir sonraki seride serinin yok. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.